Açma bir yüzden sular. Ulan sende hiç mi utanma arlanma yok? Ne yüze geldin buraya? Son görüştüğümüzde hesap ödeyeceğim diye kalktın. İtekledin bizi adısyonu. O gün bugün yoksun. Geçmeyi sunuya çekin. Unutalım gitsin. Ayrıca o günler olan o asit hak ettiniz. Dalga geçtiniz ben. Yani. Dalga gülüp eğlendiniz. İteklediniz mi? Ömsediniz. Allah Allah. Hiç uyumuz değil. Kusura bakma. Affettim sizi. Ben bir yol açma. O yolu, yolu birlikte yemek istiyorum. Milli beraberlik istiyorum. Onur Allah aşkına bir derdin varsa git patronla konuş. Ben senin olayını hiç çözemedim abisi. Ona da konuşsun, Tane tane anlatın dertlerinizi. Canı yani insan şartlarla çözmek istiyoruz. Ulaşım ya bunlar sendika. Önemli şeyler bunlar. E, biz de insanız ya. Bizim de emniyet aklımız var. Bıçak yemeye dayandı. Gel benim adamı. Hadi canım. Benim bildiğim kadarıyla Hakkı Bey bu durumlara çok sert tepki verir. Sen ne kadar ne biliyorsun ki Hakkı Bey'i? Oğlum sen ne içtin? Siz neden bahsediyorsunuz anlamadım hala. Ben insan sarıldım. Gözünden tanırım insanı. Hop oh, dağıldık onu. Bana odaklanın. Bıçak gemiye dayandı. Saygı duymak için illa öyle olmak lazım. İlla bir efes mi olmak lazım? Bunu taşıma taşımak da kolay merak atıyor. <laughs> ben aile kuracağım Hakkı Bey. para lazım, sıkıntı lazım. Hmm, çok ilginç. Yemin ediyorum tıbbi bir vaka. Hayretler içerisinde istiyor. Ne yapıyorsunuz da para kazanır mısın Ne yapayım kendimi mi satayım, evi e mi çıkayım? Salın mesajlarınızı mı olayım? Banka mı soyayım, adam mı kasmadayım? Benim bunları yapma zorlamayayım. Yemedin ya la. Aha sen de benim onun karşısında yiyken bunları yiyemiyorsun değil mi? Niye demeyeyim abi? Vıstırmayayım ben. Aç açık anlattım düşüncelerimi. Halk görüyor musun? Allah rahmet abi. Oğlum en iyi yeri alalım yani. <laughs> Allah'ım niye? Sen hakaret mi ediyorsun lan? Bu sorun tüm sektörün sorunu Ahmet abi. İki tane bunu çıkar, Allah aldınız ya, bizi unuttun. Korkma, hak verme sanılır. Görüşlerde kimseye yeni tanıyamazsın. Çıktığı şeyler beni, beni de beni Sende beni çeken bir şeyler var Onur. Gözlerimi senden alamıyorum. Aa. Galiba beni hipnotize ettin. Resmen kilitlendin. Söylediklerini düşüneceğim. Çıkabilirsin. Cukba, yukba, cukba. Gerçekten bunun istediklerini yapacak mısınız efendim? Ne istedi ki? Bir şey mi istedi Vedat? Dedi ya işte hak hukuk falan. Aa. Öyle mi dedi? Demek ki dinlememişim. İlginç. Tabii ki istediklerini yapmayacağım Vedat. Öğren bunları. Büyük usta Cem Karaca ne der? Umut fakirin ekmeği. Umar ha, Umar, Umar. Önemli olan umutları taze tutmak. Ateşi söndürmemek, o zaman asla tam anlamıyla isyan edemezler. Demek ki neymiş, Kara Şövalye yükselemezmiş. Orada kalırmış. Ya da dur, unut sen bunları. Öğren, sil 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 sil, çöp kutusuna gönder, you sure? yes! Adın ne? Osman Taşçı. Güzel. Kara Şövalye bunu... <laughs> <laughs> ba-ba-ba-ba-ba